Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde güzel bir villa tanıtmaya geldim. dört artı bir alt katlı odamız var. Akıllı sistem, ayrı mutfaklı, full eşyalı. Eşyalarıyla birlikte sahip olacaksınız. Fiyatı da düştü. Eski fiyatı neydi? yirmi yedi milyon beş yüz. Şimdiki fiyatı ne? yirmi altı milyon beş yüz. Çok mu düştü diyeceksiniz. Çok düşmedi. Ama eşyalı. Eşyalar gerçekten güzel. Samsung marka falan eşyalar var. İçerideki eşyaların tamamı çok güzel arkadaşlar. Pazarlığı da var. Yani bu indirim çok olmamış demeyin. Pazarlığı da var. Güzel bir pazarlık yaparız. Harika bir bahçemiz var. Havuzumuz var. Gördüğünüz gibi teras alanımız var. Burada bir kamelyamız, sabit barbekü yapılmış. Gayet güzel olmuş. Mesela burayı kış bahçesi gibi de kapatabilirsiniz. Güzel olur. Bunların minderleri de içeride. Harika bir oturma yeri. Bak mesela buradan çeksene, çok güzel gözüküyor. Buradan baktığında harika gözüküyor. Akşam görüntüsü de güzeldir eminim. Klimalar takılı. Fiyatımız yirmi altı milyon beş yüz bin T L. Ev hazır. Hemen gelip oturacaksınız. Evrak eksiği yok. İskanı falan her şeyi tamam. Hemen gelip taşınabileceğiniz güzel bir villa arkadaşlar. Tabii ki emsalleri de var. Bu bölgede çokça emsal bulabilirsiniz. üç aşağı beş yukarı e, bakabilirsiniz. Ama burası da güzel villalardan bir tanesi. Sade ve şık bir villa. üç yol ağzında. Önümüz kapanmaz. Hafif böyle yukarıda. Diğer villalara nazaran sağı solu kapanmayacak harika bir yer. Boydan cam yapmışlar. Çok güzel olmuş. Havuz da çok güzel duruyor ya. Sıcağın altında insanın giresi geliyor. Bir gün böyle video mu çeksek? Havuza atlasam ben falan ama yüzme bilmiyorum. Keşke yüzme bilsem de atlayabilsem. Böyle artist artist konuşuyoruz videoda havuza atlasak falan diye ama yüzme bilmiyorum arkadaşlar. Dalgada geçmeyin. Orada araç park yerimiz var. Tek araçlık güzel bir araç park yerimiz var. Üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Şemsiyesine kadar, şezlonglarına kadar her şey hazır. Şezlong bir tane eksik, dört tane olması lazım. üç böyle tek kalmış. dört olması lazım. Gayet güzel. Araç yerinin üstünde kapattırabilirsiniz isterseniz. Şöyle bir evin etrafını gezelim mi? Sonrasında da içeriye bakalım. Gayet güzel bir cam kullanılmış. Filmli cam zaten. Panjur sistemi de mevcut evde. Ev güzel. Bölge olarak da merkezi bir bölge. Sağlık ocağı, semt pazarı, her yere yürüme mesafesinde. Evin eksiği varsa söyleyeceğiz. Artısı varsa söyleyeceğiz. Bak burası da mesela güneş kırıcı yapılmış ya, bunun da üstü kapatılabilir. Güzel olur ama bahçedeki kamelya alanı zaten yeterli gibi düşünüyorum. Çimler de güzel ama biraz sulanması lazım bu çimlerin. Tabii siz burayı aldığınızda arkadaşlar bu çimler gerekirse yeniden değişir. Bahçe düzenlemesi yapılır, öyle teslim edilir. Böyle görmeyin. Yani eksik gördüğünüz bir yer varsa yazın zaten. Bu eksiklerin tamamı yapılıp öyle teslim edecek. Bak şu alan güzel. Burası depo olarak da kullanılır. Yani seramik bir tık daha uzatılıp depo olarak da kullanılabilir. Bahçe eşyalarını da koymak lazım. Yaptıkları depo, müteahhitlerin yaptıkları depo yetmiyor. Bak kayısı ağacına bakar mısın? Bu seneye meyve verir. Çok güzelmiş. Güzel de büyümüş. Bazı yerlerde büyümüyor ama bazı yerlerin de toprağını çok seviyor.
Isı pompasının geleceği yer burası. Doğalgaz tesisatı da hazır. Doğalgaz geldiğinde de hemen ev bağlanacak. Çok da lafı uzatmayalım. İçeriye de geçelim. Depo kısmı da burada. Ama büyük bir depo isterseniz arkayı da yaptırabilirsiniz. Girişin üstü de kapatılmış. Şöyle yan L şeklinde camla kapatılsa çok güzel olur. Havuzu gösterip öyle mi geçelim? Havuz çok güzel gözüküyor değil mi? Sıcağın altında video çekiyoruz. Tabii siz de beğeninizi ve takibinizi eksik etmezseniz bizi mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ücret almıyoruz. Para ödemiyorsunuz. Sadece beğeneceksiniz ve mümkünse abone olacaksınız. Abone olduktan sonra da paylaşırsanız çok makbule geçer. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. üç basamakla araç park yerine iniyorsunuz. Ev güzel. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Çok da laf uzatmayalım. Hadi başlayalım. Güzel bir villa dedim. L şeklinde koridorumuz var. Akıllı sistem kumanda panelimiz. Sağ tarafta audio marka. Gergi tavan yapılmış. Spot aydınlatmalar var. Güzel bir vestiyer. Baklava e, dilim desenli ayna ile birlikte boy aynası olarak vestiyerin kapağını yapmışlar. Artı burada küçük bir oturma yerimiz var. Alt katta ne gezeceğiz? Salon, mutfak, bir odamız, genel kullanım banyo lavabomuz ama salonla mutfak ayrı. Bu çok önemli arkadaşlar. Salon, mutfak ayrı burada. Gayet güzel çift kanatlı bir giriş kapımız var. Şık değil mi? Tertemiz. Mesela şurada delinmiş bu kapının e, yeri girsin diye ilk dikkatimi bu çekiyor. Bunu değiştireceğiz. Sadece üst taraftan kilit olacak. Yan taraftan, alt taraftan kilide ihtiyaç duyulmaz. Zaten burayı zorlayarak kimse girmez. O seramik değişebilir. Gördüğümüz artısı eksisi ne varsa söyleyeceğiz. Aklımıza geleni söylüyoruz zaten. Gayet güzel bir salona sahipsiniz. Geniş bir salon, ortalama kırk metrekare civarında. Yemek masası bir tık daha böyle gelirse oradan çıkış alanı daha güzel olur. En azından bu alanda değerlendirilmiş olur. Koltukla yemek masası dip dibe de olmamış olur ki sadece görsel amaçlı bu şekilde hepsi gözüksün diye yerleştirmişler. Güzel bir yemek masamız var. Ahşap çok güzel gözüküyor. Artı iki tane üçlü koltuğumuz, bir tane tekli berjerimiz var. Klima yine yerleştirilmiş. Her şeyle hazır. Havlunuzu alıp geleceksiniz. Perdeler zaten özel. Bu ev için yapıldı arkadaşlar. Öyle hazır alınan perdeler değil. Dikim perdeler bunlar. Ee, gördüğümüz bütün evlerde aynı şekilde yapılıyor. Güzel değil mi? Bembeyaz. Bak beyaz tonlar artık yeni yeni e, moda olmaya başladı. Eskiden hep böyle girdiğimizde siyah veya gri renklerde koltuklar görürdük ama şimdi artık beyaz görüyoruz. Çok güzel bir duvar kağıdı yapmışlar. Televizyon tesisat alanının arkasını. İsterseniz sehpayı değiştirebilirsiniz. Geçenlerde bir yorumda dediler ki biz sehpayı bu şekilde kullanmak istemiyoruz. Sadece bir televizyon sehpası duvara bitişik yapıyorlar ama bu şekilde kullanmak istemiyoruz. Nasıl değiştireceğiz diye soru gelmişti. Tabii onlarda da işte üst e, renklerini değiştirebilirsiniz. Çekmecelerin rengini değiştirebilirsiniz. Farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Markaları söyleyelim. Philips marka televizyon var. Airfrier'in burada bir kliması mevcut. Gayet geniş, ferah. Hemen şöyle bir mutfak kısmına bakalım. Salon mutfak ayrı. dört artı bir. beş yüz metrekare arsa içerisinde. üç yol ağzında, önümüz açık.
Manzaramız kapanmıyor. Buradan yine bahçeye çıkışımız var. Boydan cam yapılmış. Dışarıdan gördünüz zaten burayı. E, filmli cam olduğu için gün ışığından da olabildiğince az e, etkileniyorsunuz ve tabi akşamları mesela perde olmazsa dışarıya kabak gibi görüntü verebiliriz. Bu yüzden perde yaptırmak zorundayız böyle camlara. Perdesi de yapılmış. Çimstone tezgahımız var. Tezgah arası da Çimstone'dan da devam etmiş. Ahşap ve beyaz birbirine çok yakışmış. Parlak beyaz kullanılmış burada arkadaşlar. Güzel olmuş. Buzdolabımız Samsung marka. Ee, yine Silverline'ın burada mikrodalga ve fırınımız var. Gayet güzel. Küçük de bir yemek masası yerleştirilmiş. Ada mutfak istenirse yapılabilir. Rengi çok güzel ama bak. Duvar rengine bakar mısın? Beyaz değil. Böyle gri, kül grisi renginde bir ton kullanmışlar. Buralarda da duvar kağıdı var. Tabi bunlar havaalanı duvar kağıtları. İstenirse değiştirilebilir. Farklı farklı desenler yaptırılabilir. Sıkıldığınız iki sene sonra değiştirin. Burada da dresuarımız var. Atlamadan hemen burayı da gösterelim. Devam edelim. Hemen alt kattaki odaya bakalım. Geniş bir odamız var. Eşyalı olması büyük bir avantaj. yirmi altı milyon beş yüz değil mi fiyatı? yirmi yedi buçuktan düştü. Tabi bunun pazarlığı da var arkadaşlar. Takas teklifine de açık. Şimdi bu eşyaların dahil edersek ortalama bir buçuk milyon civarında bir eşya parası da düşeceksiniz buradan ki eşyayla da uğraşmayacaksınız. Seçim yapmak da çok zor. En azından hazır kurulu ev çok daha mantıklı. Ama böyle ufak tefek işte e, berjer değişecek, masa değişecek, bunları değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Güzel bir duvar kağıdımız var. Yine aplikler harika olmuş. Gün ışığında olmuş. Kitap okumak için de ideal okuyorsanız eğer. Şimdi bunu mesela dibe doğru yanaştırabiliriz. Şöyle yanaştırabiliriz değil mi? Buraya kadar. Mesela bu boşluk bence gereksiz bir boşluk. Şu giriş alanı daha da geniş hale getirir. Zaten burada herhangi bir sorun yaşamazsınız ama daha da geniş olsun derseniz burayı tamamen ittirebiliriz o dolabı. Devam edelim, alt kattaki banyo lavaboya bakalım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesini buraya yerleştirmişler. Üstünü çimstone yapmışlar. Bak bu çok güzel. Mesela şunun üstü de çimstone. Bu da çok güzel. Ahşap olduğunda ister istemez su damlıyor. Belli bir süre sonra da şişme yapıyor ahşap mobilya. Üstüne kesinlikle ya cam kestirin ya cam görünümlü plastiklerden koydurabilirsiniz ya da çimstone yaptırabilirsiniz. Güzel bir duş alanımız var. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Gayet güzel. Tertemiz Samsung marka eşya. Eşyalar da güzel bu arada. Kaliteli ürünler. Samsung falan bunlar pahalı ürünler bir de. Şu gergi tavanı tekrar bir gösterelim, sonrasında yukarıya çıkalım. Yukarıyı da gezelim. Bahçe güzeldi. Bahçe gerçekten harika. Havuz da güzeldi. Şu an tam havuza girme zamanı. Bayram da yaklaşıyor. Bayrama kaldı şurada iki üç gün. iki üç gün sonra tatile kendi evinize gelin bence. L E D aydınlatmalar yapılmış merdiven kısmında.
Üst katta da üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Güzel bir koridor. Böyle kutu gibi. Kutu gibi derken yani böyle çok bir reaksiyon göremeyeceğiniz. Nasıl reaksiyon? Biraz açayım o konuyu. Biraz farklı bir cümle oldu. Şöyle arkadaşlar, karışık değil. Onu söyleyelim. Karışık değil. Standart. Çıktık. Üst katlı üç oda. Aşağıda bir oda. Rahat, temizliği kolay olabilecek bir ev. Değil mi? Cümleyi toparladık en azından. Şimdi geldik üst kata. Burada da çamaşır makinesi yerimiz var. Ve buraya ısıtıcıyı koymuşlar ama tabii bunun yeri burası değil. Bunu hemen buraya çamaşır makinesini alacaksınız. Neden? Çünkü üç tane oda yukarıda. Hatta bence almayın çamaşır makinesini yukarıya. Müteahhitle pazarlıkta bir tane daha çamaşır makinesi isteyin. Mantıklı değil mi? Şimdi hem aşağıdaki odanın çamaşırını buraya çıkartmak zorunda kalmazsınız, hem de buradaki çamaşırları aşağı indirmek zorunda kalmazsınız. Ya para da vermeyeceksiniz müteahhitle pazarlıktan sonra ama. Pazarlıktan sonra çekmece de güzel. Üstüne kurutma makinesi de gelir ama havalandırma için camı yarım açarsanız o zaman güzel olur yine. Pazarlıktan sonra yapın bunu. Size ben bir fikir vereyim. Pazarlık nasıl yapılır diye bir video çekelim mi bir gün? Gayet güzel, geniş, kullanışlı bir banyo, lavabo arkadaşlar burası da. Dolap da yapılabilir. Bak şuraya da yapılabilir, şuraya da yapılabilir. Pazarlık bittikten sonra böyle ufak tefek şeyler ekleyin. Gözünüze ne geldiyse. Yani işte makinedir, televizyondur, bir tane daha televizyondur. Bunları müteahhitlere e, konuşurken arada deyin ki bunu da hediye edersiniz deyin. Geçin arkadaşlar, sonuçta para vermiyorsunuz. Büyük para veriyorsunuz. O paranın içine bunları da ekleyin. Yani o durumda hiçbir müteahhit size yok demez. Ya da emlakçı arayı halleder bir şekilde. Gayet güzel bir odamız var. Böyle kendi ayağımıza sıkıyormuşuz gibi değil mi? Müteahhit almasa biz alacağız artık televizyonu. Yapacak bir şey yok. Çok kişiye de böyle aldık. Onu söyleyelim. Gerçekten aldık. E, çünkü iyi insanlarla denk geliyoruz sürekli. Çift kişilik bir yatağımız var. İki tane komodin dolabımız artı makyaj masamız. Burada bir de balkon var. Balkon arka cepheye baktığı için çıkmayacağım balkona. Yani arka evi görüyorsunuz. Geniş bir balkon. Çıkalım mı ya da? Bir gösterelim değil mi? Sonra diyorlar ki neden balkonu göstermedin? Şu kilit sistemi işte bak. Görüyor musun? Zorluyor biraz. Neden? Biraz daha oturması lazım bunun yerine. Biraz kullanılması lazım. Böyle bir balkon. Bu balkonu zaten kullanmazsınız. Bence depo gibi kullanın. Arka tarafa baktığı için. Hoş, arka tarafındaki villanın da arkası buraya denk geldiği için yine izole bir balkon. Gayet güzel. Devam edelim. Şimdi burada iki tane daha odamız var. İkisine de bakacağız ama ilk önce bu odaya bakalım. En son buradan balkona çıkalım. Ebeveyn banyolu odada sıra. Çok güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bu arada yatak başlıkları falan harika olmuş değil mi? Çok şık değil mi? Bence güzel. Her şey hazır burada. Yastık yüzü, yorgan, çarşaf, her şey hazır. Gayet güzel. Yine duvar kağıdı yapılmış. Orada bir dolabımız var. Makyaj masamız, boya aynamız. Buraya mesela tekli bir berjer yapılıp karşıya bu ayna konulabilir. Bu dolap yetmez diyeceksiniz. Haklısınız. Bir dönelim hemen. Hemen dönelim. Burada da dolabımız var.
Bakın buraya da ek bir dolap yapılmış. Hatta yine pay var. Yani biraz daha ittirip burayı, dolabı biraz daha yükseltebiliriz. Sayısını yükseltebiliriz. En azından bir tane daha ekletebiliriz. Gayet güzel bir oda arkadaşlar. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Kaç tane oldu? bir, iki, üç tane banyo lavabo gezdik bu evde. Üçü de geniş. Üçünün de havalandırması dışarıya verilmiş. Mesela burada sineklik yok. Bak gördüm, eksiği gördüm. Yakaladım. Sineklik buraya şart. Olmazsa olmaz. Çünkü orayı sürekli açık bırakacaksınız. Havalandırmada sinek girer içeriye. Bu arada geçenlerde bir yorum okudum. İşte Didim'de sinek çok diyorlar. Ege'nin her yerinde sinek var arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde var hatta. Yani sinek konusunda şurası az burası çok diyemem. Ama tabii ki ilaçlamayla her şey bitiyor. Bir de herkeste yani şöyle bir laf var. Bunu herkes duymuştur eminim. Bu kadar kusur kadı kızında da olur. İlla ki eksikleri vardır Didim'in. E, ne bakımdan? Yol bakımından eksiği vardır. Çünkü çok nüfus alan, çok göç alan bir ilçe olduğu için belediye de yetişemiyor. Ama bence doğası, havası mükemmel bir yer. Bazı zorluklara da katlanmak lazım. Ankara'da da otursanız sıkıntılar var. Bakın İzmir'de grev var. Kaç gündür çöp toplanmıyor. Ya her yerin bir sıkıntısı var ama buralar güzeldir, rahattır, sessizdir. Keyif alırsınız, ömrünüz uzar, hayatınız yavaşlar burada. En önemlisi bu. Hayatınız yavaşlar arkadaşlar. Bir yere koşturmak zorunda kalmazsınız. Çünkü her yer yakın, her yer ulaşılabilir. Gayet güzel bir çift kişilik yatağımız var. Yatak başlığı bu sefer farklı kullanılmış bak. İki tane komodin, makyaj masası burada. Buranın oturma yerleri eksik. Hemen şöyle dolabı göster. Bak şu alan çok boş kalmış. Yani burayı bir şekilde doldurmak lazım. Nasıl olur bu? Şuraya mesela bir puf gibi ya da tekli berjer mesela buraya olabilir. Çünkü karşıyı da görüyor buradan. Artı güzel de bir dolabımız var. Gayet şık. Tertemiz. Gelelim balkon, teras, artık burayı nasıl adlandırırsanız güzel bir balkonumuz var. Üstünü kapattırabilirsiniz, yanını kapattırabilirsiniz ama bence ne gerek var? Zaten bahçede oturma alanınız oldukça yeterli. Çok güzel bir havuzumuz ve bahçe alanımız var arkadaşlar. Üç yol ağzındayız. Çevremizde de zaten villalar dolu. İki katlı villalar dolu. Bölge gelişen bir bölge. Market, restoran her yere ulaşabilirsiniz. Buradan denizi de görüyor. Aquasis Oteli de görüyorsunuz. Konum çok değerli, çok güzel arkadaşlar. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Güzel bir ev gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. yirmi altı milyon beş yüz bin T L pazarlığımız var. Bakın altını çizerek söylüyorum. Güzel bir pazarlığımız var. Artı takas tekliflerine de açık.